Merhaba arkadaşlar. Şimdi önümüzde çok güzel bir e, hız problemi var. Acil yayınlarının problemi. Hemen okuyalım. A noktası bulunan bir koşucunun duvara olan uzaklığı yüz yetmiş dört metredir resimde de gösterilmiş. Koşucu A noktasından sekiz metre bölü saniye hızla, hemen şöyle yazalım, sekiz metre bölü saniye hızla duvara doğru koşmaya başladığı anda çığlık atıyor. Koşucu B noktasına geldiğinde sesinin yankısını duyuyor. Evet, çığlığımız böyle gidip buraya gelmiş. Ondan sonra bakalım adam ne yapmış? Havadaki sesin yayılma hızı üç yüz kırk metre bölü saniye olduğuna göre koşucu sesinin yankısını kaç saniye sonra duymuştur? Evet, bu tarz sorularda T süre sonra diye kesinlikle bir not alıp onu bir hayal etmemiz lazım. T süre sonra ne olmuş? Bu arkadaşımız buraya gitmiş, oradan buraya gelmiş. Yani buraya gelen ne oluyor? Sesin yayılma hızı. Ses bu. Buradan gelmiş, geri dönmüş. Ama e, kim o? Adı var mı? Yok. Koşucumuz da buradan buraya gelmiş sadece arkadaşlar. T süre sonra. Şimdi koşucumuzun hızı neydi? E, sekiz metre bölü saniye. Demek ki burada T saniye sonra sekiz T yol almış oluyor. Sesimiz de hemen şöyle siyah bir kalemle gösterelim. Şöyle tekrar hemen anlatayım. Sesimiz bu kadar yolu T süre sonra almış. Yani ne hızı? üç yüz kırk. üç yüz kırk T. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar önemli olan nokta şurası. Bu yol, bu yol şu an sesin aldığı yol. Adamın aldığı yol da bu. Bakın bu yolları böyle birleştirin. yüz yetmiş dördün iki katı yapıyor. Yani üç yüz kırk T artı sekiz T eşittir yüz yetmiş dört çarpı iki. Evet, buradan üç yüz kırk sekiz T eşittir yüz yetmiş dört çarpı iki diyeceğiz. Zaten yüz yetmiş dördün iki katı arkadaşlar üç yüz kırk sekiz yapıyor. üç yüz kırk sekiz T. Demek ki buradan T'miz direkt bir çıkmış olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kaydetmeyi unutmayalım arkadaşlar.